Merhaba arkadaşlarım. Doğrunun analitiği ilk sorumuz. Dik koordinat sistemde D bir, D iki, D üç doğruların eğimleri aşağıdakilerin hangisidir demiş. Bir doğrunun bir doğrunun D bir doğrusu için konuşuyorum. X ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açıya o doğrunun eğim açısı deriz. Bu açının tanjantına da o doğrunun eğimi deriz arkadaşlar. Demek ki D bir doğrusunun eğimi şu alfa açısının tanjantıdır. Ben bu dik üçgene baktığımda tanjant karşı bölü komşudan dört bölü ikiden o zaman D bir doğrusunun eğimi yani M bir dört bölü ikiden iki olur. Arkadaşlarım eğim bulurken e, eğim açısına dikkat ediyorum. Alfa dar açı olduğu için eğim pozitiftir. Yani buradaki e, artı eksiler beni ilgilendirmiyor. Eğer açım dar açıysa eğim sıfırdan büyüktür. Geniş açıysa sıfırdan küçüktür. Peki D iki doğrusuna baktığımda D iki doğrusunun çizimi arkadaşlar eğim bir doğrunun x ekseni pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantıydı. Şu ben beta dersem bu beta eğim açısıdır arkadaşlarım. Ben bunu bulmak yerine şu açıya da x dedim. Ee, şu kırmızı üçgenden tanjant x'i bulacağım. Tanjant karşı bölü komşu. Yani M iki eşittir. Karşısı üç, komşusu beş birim. Arkadaşlar ama dikkat edin. Beta açısı geniş açı olduğu için bu doğrunun eğimi negatiftir. O zaman eksi üç bölü beş. Ya da trigonometriden arkadaşlar x açısı beta açısının toplamı yüz seksen derece. Toplamları yüz seksen derece olan iki açıdan birinin tanjantı diğerinin tanjantının eksilisidir. Yani tanjant beta tanjant x'in eksilisidir. O zaman M iki eşittir eksi üç bölü iki yapar. Bir de D üç doğrusunun eğimini bulalım. Eğim bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantı. Ben bu açıya teta dersem, dikkat ederseniz teta geniş açı olduğu için eğimi negatif çıkacak. Ben teta'yı bulmak yerine bu açıya da y dedim. Teta ile y'nin toplamı yüz seksen derece. O zaman şu dik üçgenden tanjant diye hesaplarsam tanjant karşı bölü komşu, yani e, M üç eşittir. Karşıda dört birim var. Dikkat et, eksi dört burası ama artı eksi almıyoruz. E, şurası eksi beş birim ama biz beşi alıyoruz. Eğim dört bölü beş. Yalnız teta geniş açı olduğu için D üç doğrusu eğimi negatifti. Yani eksi dört bölü beştir. O zaman M bir eşittir iki. C şıkkı gitti. Cevabı direkt yapalım arkadaşlar. iki eksi üç bölü beş eksi dört bölü beş. iki. Evet, cevabımız Bursa arkadaşlar. Peki. Geldik ikinci soruya. Eğim x eksi iki olan mı noktasından geçen doğrunun denklemi nedir? Arkadaşlarım bir D doğrusu çiziyorum. D doğrusu önünde bir A noktası var. Koordinatları ikiye beşmiş. Sonra bu doğrunun eğimi var. M eşittir eksi ikiymiş. Bu doğru üzerine değişken bir x virgül y noktası aldım.
Şimdi e, bu B noktasına göre eğim yazarsam A ve B noktalarına göre bu B noktası değişken nokta. Y'leri farkı y eksi beş bölü x'leri farkı x eksi iki eşittir eğim eksi iki. İçler dışlar çarpımı y eksi beş eşittir eksi iki çarpı x eksi iki yaptı. O zaman y eşittir arkadaşlar eksi iki x artı dört artı dokuz yapar arkadaşlarım. Bakıyoruz y artı iki x eksi dokuz. Bu tarafa atarsam aynı zamanda y artı iki x eksi dokuz eşittir sıfır olur. Ee, iki x artı y eksi dokuz cevabımız Deniz arkadaşlar. E, kuraldan da çözmek istersem arkadaşlar y eksi verilen noktanın y'si eşittir m çarpı x eksi verilen noktanın x'i. Y eksi bana verilen noktanın y'si beş birim eşittir eğim eksi iki çarpı x eksi verilen noktanın x'i iki. Bu işlemi de yaparsam arkadaşlar yine aynı cevabı bulurum. Peki. Üçüncü soruya geldiğimizde noktadan geçen doğru x eksenine paralel olduğuna göre arkadaşlar x eksenine paralel olan doğruların mesela bu y eşittir bir doğrusu, y eşittir iki doğrusu, nokta nokta y eşittir k doğrusu, şurası x ekseni olsun. Bunların arkadaşlar dikkat edin x eksene paralel olduğu için eğimi sıfır derecedir. E, tanjant sıfıra baktığımda tanjant sıfır, sinüs sıfır bölü kosinüs sıfırdır. Sinüs sıfır sıfır, kosinüs sıfır bir olduğundan arkadaşlar x eksenine paralel doğruların eğimleri sıfırdır. Peki iki noktası bilinen doğrunun eğimini yazıyorum. Y'leri farkı. O zaman B'den A'yı çıkartıyorum. üç K artı yedi eksi A noktasının y'si iki K eksi bir bölü B noktasının apsisi eksi bir eksi A noktasının apsisi üç eşittir sıfır olacak arkadaşlar. Buradan kesir bir ifadenin sıfır olması için şu pay kısmının sıfır olması lazım arkadaşlar. üç K artı yedi eksi iki tane K artı bir eşittir sıfır. Buradan K eşittir eksi sekiz olur. Güzel arkadaşlarım. Peki. Dördüncü soruya geldiğimizde eğimi iki bölü üç olan ve y eksenini eksi beş noktasında kesen doğrunun denklemi. Arkadaşlar benim bir tane doğrum var. Şimdi y eksenini eksi beşte kesiyorsa y eksenini eksi beşte kesiyorsa demek ki x'i sıfır bunun. O zaman bu doğru sıfıra eksi beş noktasından geçiyor diyebilirim. Eğimi, eğimi de iki bölü üçmüş. Bu doğrunun denklemi yazacağım için değişken bir nokta aldım doğru üzerinde. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun eğimini yazıyorum. Y'ler farkı y eksi eksi beşten y artı beş bölü x eksi sıfır yani x eşittir eğim iki bölü üç. Atalarımız demiş bunu görünce bir içler dışlar çarpımı yap. Yapalım hemen. iki tane x eşittir üç tane y artı on beş oldu. O zaman üç y artı on beşi diğer tarafa atarsam iki x eksi üç tane y eksi on beş eşittir sıfır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Peki. Beşinci soruya geldiğimizde dik koordinat sisteminde mavi ve pembe şekil bir karedir diyor bana. B noktasının koordinatları beşe beş, D'de sıfıra sekiz olduğuna göre D bir ve D iki doğruların eğimlerinin toplamını soruyor. Şimdi O A B C bir kare, B noktasının koordinatları beşe beş olduğu için A B beş birimse O A beş birimdir. D noktasının koordinatları sıfıra sekiz arkadaşlar. Demek ki şu uzunluk sekiz birim. E burası sekiz ise burada sekiz birim yapar. E burada sekiz birim yapar. O zaman E noktasının koordinatları apsis eksi sekiz, ordinat sekiz birim. D, F noktasına baktığımda apsis eksi sekiz, ordinat sıfır. Şimdi D bir doğrusunun eğimini yazıyorum. D bir doğrusu bu arkadaşlar. Eğim bir doğrunun x ekseni pozitif yönde yapmış olduğu için tanjantıdır. O zaman tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu beş bölü on üç. Tabi ben bunu buradan çözdüm ama şuradan da yapabilirim. B noktanın, B noktasının koordinatları beşe beşti ya. E, D bir doğrusu F ve B noktalarından geçtiği için iki noktasını biliyorum. beşe beş B noktası, F noktası eksi sekize sıfır. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun eğimi y'ler farkı beşten sıfır çıkar beş bölü y'ler, y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yukarıdan aşağıya çıkarttığım için yine yukarıdan aşağıya çıkartıyorum. beş eksi eksi sekizden on üç yapar. Yine aynı cevabı bulabilirdim ben. Peki e, D iki doğrusunun eğimini buluyorum. D iki doğrusu bir E noktasından geçiyor. Koordinatlar eksi sekize sekiz. Bir de B noktasından geçiyor. Koordinatları beşe beş. Eğim y'ler farkı yine yukarıdan aşağı çıkartıyorum. sekizden beş çıkarsa üç bölü yine yukarıdan aşağı çıkartıyorum. Eksi sekizden eksi beş çıkarsam eksi on üç yapar. Bana bu eğimler toplamını soruyor. Yani beş bölü on üç artı eksi üç bölü on üç. Topladım. iki bölü on üç olur sorumuzun cevabı. Dik koordinat sisteminde noktadan geçen doğrunun, doğrunun üzerinde apsis sekiz olan noktanın ordinatı nedir? Taslak bir şekil çiziyorum arkadaşlar. A noktasının koordinatları üçe yedi. Bir de B noktası var bizde. Koordinatları eksi ikiye dört. Bir de arkadaşlar bu doğru apsisi sekiz olan noktadan geçiyor. sekize bana y'yi soruyor. Arkadaşlar bu üç nokta doğrusal. Ee, aynı doğru üzerindeki noktalara biz doğrusal noktalar deriz. A, B, buraya da C diyelim. Doğrusal noktaların E, eğimler birbirine eşittir. İkili eğimler birbirine eşittir. Yani ben mesela A ile B'nin eğimini buluyorum. Y'leri farkı. A'dan B'yi çıkartıyordum. yediden dört çıktı üç. Bölü x'leri farkı. üçten eksi ikiyi çıkarttım beş. Eşittir. B ve C noktasına göre eğim yazarsam y'leri farkı y'den dört çıkar. Y eksi dört bölü sekizden de eksi iki çıkar on yapar. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam y eksi dört eşittir altıdan y'si arkadaşlar on yapar. Tabi ben doğrunun denklemini bulup da soru çözebilirdim ama böyle daha kolay oldu arkadaşlar. Dik koordinat sisteminde A B C üçgenin köşelerinin koordinatları olduğuna göre A köşesinden geçen kenar ortay doğrusunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı nedir? O zaman taslak bir şeklimizi çizelim. A noktasının koordinatları eksi ikiye dört. B noktasının koordinatları üçe beş. C noktasının koordinatları beşe dokuz. Bana diyor ki A köşesinden geçen kenar ortay. A'dan bir kenar ortay çizdim. Demek ki bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Buraya da E noktası dedim. E noktası C B doğrusunun orta noktası olduğu için orta nokta koordinatlarını yazıyorum. Orta nokta koordinatlar apsisler toplanır ikiye bölünür. beş üç daha sekiz ikiye böl dört. Ordinatlar toplanır ikiye bölünür. dokuz beş daha on dört ikiye böl yedi. A, E noktasının koordinatlarını buldum. Peki bana diyor ki bu kenarortay doğrusu y eksenini kestiği nokta. Şimdi diyelim ki bu doğru böyle gitti. A N doğrusu ya da şuradan çözelim arkadaşlar. A E doğrusunun denklemini yazalım. Ondan sonra noktayı getirip yerine yazarız. Şimdi şu A ve E noktasını bildiğime göre iki noktası bilinen doğrunun eğimini yazıyorum. E noktasından A noktasını çıkartacağım. yediden dördü çıkarttım. üç bölü eğim yazıyorum. A E doğrusunun eğimini. dörtten de eksi iki çıkarttım. altı yaptı. Yani A E doğrusunun eğimi bir bölü ikiymiş arkadaşlar. Peki şimdi A E doğrusunun denklemini yazıyorum. A E doğrusu üzerinde bir nokta seçerim. A noktasını seçtim. Eksi ikiye dört. Eğim, eğim bir bölü iki. Bu doğrunun denklemi yazacağım için doğru üzerinde bir değişken nokta aldım. X virgül Y. Şimdi eğim yazıyorum. Y'leri farkı y'den dört çıkar. Y eksi dört bölü x'leri farkı x eksi eksi ikiden x artı iki eşittir eğim yani bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı iki y eksi sekiz eşittir x artı iki. O zaman iki y eksi x eksi on eşittir sıfır. Diyor ki y ekseni kestiği noktanın ordinatı. E, bir doğrunun y ekseni kestiği noktada x sıfırdır. Bana y'yi soruyor. Getirip e, bu nokta bu doğru üzerinde denklemde yerine yazarsam y yerine y yazdım. iki tane y, x yerine sıfır yazdım. Eksi sıfır eksi on eşittir sıfır. Y buradan arkadaşlar beş olur.
Daha kolay nasıl yazabilirdim arkadaşlar? A E doğrusu demek ki geldi geldi bu doğru nerede geçti? Y ekseni kesti. Y ekseni kestiği noktanın apsisi sıfırdı. Ordinatı nedir? Y'dir. O zaman bu noktada C dersem C E A noktası doğrusal oldu. üç nokta doğruysa az önceki sorudaki gibi eğimler birbirine eşittir. İkili eğimler birbirine eşit dersem de soruyu çözebilirim arkadaşlarım. O zaman eşitliyorum. C ve E noktasının eğimini yazıyorum. İkinci yol. Y eksi yedi bölü sıfır eksi dört eksi dört eşittir. E, A ile E noktasının eğimini yazıyorum. E'den A'yı çıkartıyorum. yediden dört çıkar üç. dörtten de eksi iki çıkar altı. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı y eksi kırk iki eşittir eksi on iki. Attım diğer tarafa altı y eşittir otuz. Y de yine buradan beş olur. Bu da ikinci bir yol olsun arkadaşlarım. sekiz. Dik koordinat sisteminde köşelerin koordinatları olan A B C üçgen ağırlık merkezinden geçen ve eğimi eksi üçe iki, eksi üç bölü iki olan doğrunun üzerinde apsisi beş olan noktanın ordinatı nedir? Önce arkadaşlarım ee, bu doğrunun denklemini bulalım. Denklem bulmak için A noktasının A B C üçgenin koordinatlarını yazalım. A bire iki, B eksi üçe dört, C de beşe üçtü. Arkadaşlarım köşelerin koordinatları verilen bir üçgen ağırlık merkezi, yani kenarortayların kesim noktasının koordinatları. Apsisleri toplar üçe böleriz. bir, eksi üç daha eksi iki, beş daha üç, üç üçe böldüm bir. Ordinatları topluyorum. iki, dört daha altı, üç daha dokuz, dokuzu üçe bölersem üç. Demek ki ağırlık merkezinin koordinatları bire üç. Ee, ağırlık merkezinden geçen doğru eğimi eksi üç bölü iki'miş. O zaman şimdi bu doğrunun denklemini yazacağım. bir ağırlık merkezinden geçiyor. biri üç noktasından geçiyor. Sonra eğimi de eksi üç bölü iki oluyor. Tamam, bu doğrunun denklemi yazıyorum. O zaman B gibi doğru üzerinde değişken bir x virgül y noktası aldım. B G doğrusunun eğimini yazarsam, B ve G noktasından daha doğrusu geçen doğrunun eğim, eğimini yazarsam y eksi üç, y'ler farkı bölü x'ler farkı x eksi bir. Doğrunun eğimine yani eksi üç bölü iki eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki y eksi altı eşittir. Eksi üç x artı üç yapar. Bana diyor ki üzerinde ve apsisi beş olan, yani benim e, bu doğruma geldim, bu doğruya devam ettiğimde apsisi beş olan bir nokta var. Bana bu noktanın y'sini soruyor. E, bu nokta bu doğru üzerinde olduğu için doğrunun denklemini sağlar. Getirip x yerine beş, y yerine de y yazarsam iki y eksi altı eşit x yerine beş yazdım. Eksi üç çarpı beş eksi on beş, eksi on beş artı üç daha eksi on iki yapar. Eksi altı yattım diğer tarafa. iki y eşittir eksi altı yapar. Y buradan arkadaşlarım eksi üç olur.
Geldim dokuzuncu soruya. Bir binanın önüne yapılacak rampa yolun projesi dik koordinat sisteminde çizilmiştir. A B B C'ye eşitmiş. A B'si B C'sine eşitmiş. Dikkat edersen burası x ekseni, burası y ekseni. Demek ki O noktası orijin. C noktasının koordinatları yediye ikiymiş. O zaman C noktasının e, ordinatı iki birim. C B uzunluğu iki birimse A B uzunluğu da iki birim. O zaman e, apsisi C noktasının apsisi yedi olduğuna göre şu uzunluk arkadaşlar yedi birim. İkisi buradaysa buraya ne kaldı? beş birim kaldı. O da tamam. O D kenarının denklemi aşağıdaki hangisidir? Bana O D kenarının denklemi soruyor arkadaşlarım. Ee, soruya dikkatle bakarsak biz arkadaşlar. Burada doksan, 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 doksan. Buraya iki ise burada iki birim oldu. O zaman O D doğrusuna eğimini yazarsam şu O D doğrusu eğim bir doğrunun x ekseni pozitif yönde yapmış olduğu için tanjantıydı. O zaman eğim eşittir tanjant karşı bölü komşu iki bölü beş. Demek bu doğrunun eğimi iki bölü beşmiş. Bir de benim doğrum sıfıra sıfır noktasından geçiyor arkadaşlar. O zaman denklemini yazarsam şöyle bir doğru aldım. sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Eğimi de iki bölü beş ve hmm, bir değişken nokta aldım. X virgül Y noktası. Şimdi bu A diyeyim. Buraya da B diyeyim. A, B noktalarına göre doğrunun eğimini yazarsam y eksi sıfır yani y bölü x eksi sıfır x eşittir iki bölü beş. İçler dışlar çarpımı beş eşittir iki x. Cevaplara da baktığımda beşi diğer tarafa atarsam iki x eksi beş tane y eşittir sıfır var mı? Evet var. Ceyhan. Peki. onuncu soruya geldik. Analitik düzlemde verilen D bir, D iki, D üç doğruların denklemleri şeklinde yazıldığına göre sabit terimlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar ben şu y eşittir mx artı n doğrusuna baktığımda bir denklemde x yerine sıfır verirsem o denklem y ekseni kestiği noktayı bulurum. O zaman bu denklemde ben x yerine sıfır verirsem y eşittir ne olur? N. O zaman bir doğrunun bir doğrunun y ekseni kestiği nokta o denklemin sabit terimidir. O zaman artık D bir doğrusuna baktığımda D bir doğrusu y eksenini iki noktasında kesmiş. iki artı D iki doğrusuna baktığımda D iki doğrusu neredesin? Buradayım. D iki doğrusu y ekseni yedi bölü iki noktasında kesmiş. Artı D üç doğruna, doğrusuna baktığımda y ekseni eksi beş bölü ikide kesmiş. Eksi beş bölü iki. yedi eksi beş daha iki yapar. iki bölü iki bir yapar. iki de buradan gelir. Cevabımız üç olur arkadaşlarım. Eğim açısı yüz otuz beş derece ve noktasından geçen doğrunun denklemi olduğuna göre M bölü K nedir arkadaşlar? Şöyle yüz otuz beş derecelik bir açı çizdim. Bu bir taslak şekil arkadaşlar.
E, bu doğrunun eğim açısı yüz otuz beş derece. Tanjant yüz otuz beş arkadaşlar eksi tanjant kırk beştir. Toplamları yüz seksen derece olan e, iki açının tanjantı birbirine eşit ama işaretleri terstir. Bunu nereden yazdım? Trigonometri bilgimi kullanırsam tanjant yüz otuz beş yerine biz arkadaşlar tanjant yüz seksen eksi kırk beş yazabilirim ben. yüz seksen tam açı, adını değiştirmedi. Tanjant kırk beş oldu. İşaret ikinci bölgede eksidir tanjant. Eksi tanjant kırk beştir. Tanjant kırk beş birdir. O zaman ne oldu? Eksi bir oldu doğrunun e, eğimi. E, doğru bu şekildeydi. O zaman y eşittir m yerine eksi bir yazarsam eksi x artı n'miş. Peki benim doğrum arkadaşlarım K'ya iki K noktasından geçiyor. O zaman K iki noktası bu doğrunun denklemini sağlar. Y yerine iki K yazdığımda x yerine K yazacakmışım. Eksi K artı ne yapar? Burada ne eşittir arkadaşlar? üç K yapar. Bana n bölü K'yı soruyor. N'yi üç K buldum. üç K bölü K'dan cevabımız arkadaşlar üç olur. Peki. on ikinci soruya geldiğimizde arkadaşlar dik koordinat sisteminde doğrularının sınırladığı bölgenin alanı. O zaman hemen taslak bir şekil çiziyorum. Burası x ekseni olsun. Burası da y ekseni olsun. X eşittir beş doğrusu. X ekseninde beş noktasını buluyorum. Bu beş noktasına y ekseninde çizdiğim paralel doğrunun adı x eşittir beş doğrusudur arkadaşlar. Şu uzunluk demek ki beş birim. Peki. X eşittir eksi altı. Eksi altı noktası burası. İşte bu doğrunun adı da arkadaşlar x eşittir eksi altı doğrusu. Y eşittir dört doğrusu. Şu dört noktasını buldum. Çektim. Burada dört noktası oldu. Şimdi bu y eşittir dört doğrusu. Bir de x, y eşittir eksi sekiz. Şunu şöyle uzatalım. Şu da arkadaşlar y eşittir eksi sekiz doğrusu olsun. Yani burası eksi sekiz noktası. Peki. Bana bölgenin alanı soruyor. Bu bir dikdörtgen oldu arkadaşlar. Dikdörtgenin e, enini hesaplarsam eni şurası arkadaşlar. E, dört burası, sekiz de burası. Demek bu uzunluk on iki birim arkadaşlar. Bir de boyunu hesaplayalım. E, altı burası, beş de burası. Demek ki boyu da on bir birim oldu. E, bölgenin alanı soruyor bana. Dikdörtgen alanı e, kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. on bir çarpı on iki yüz otuz iki yapar sorumuzun cevabı arkadaşlar. Evet, dik koordinat sisteminde noktaları veriyor. A B'nin orta noktası doğrusu üzerinde olduğuna göre K nedir? A B'nin orta noktası nasıl buluruz arkadaşlar? Burası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. A ile B'nin apsislerini topla ikiye böl. üç K artı bir ile üç K artı beş ile K eksi üçü topla ikiye böl. Ne yaptı o zaman? dört K dört K artı iki bölü iki. O da dört K ikiye böl iki K iki ikiye böl artı bir virgül.
Şimdi ordinatı bulalım. Ordinatları topla ikiye böl. Eksi on yedi ile beşi topla. Eksi on iki ikiye böl. Eksi altı yaptı. Bu nokta arkadaşlar y artı x eşittir sıfır doğrusu üzerindeymiş. Bu da y artı x eşittir sıfır doğrusu olsun. Eğer bir nokta bir doğru üzerindeyse onun denklemini sağlar. Ne demek denklemi sağlar? Getirip denklemde y gördüğün yere noktanın y'sini yaz. Eksi altı artı. X gördüğün yere de noktanın x'ini yaz. iki k artı bir eşittir neymiş? Sıfırmış. Buradan arkadaşlarım iki tane k eksi beş eşittir sıfır. iki k eşittir beş. K eşittir beş bölü iki yapar. Cevabımız Edirne. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlarım.